Merhaba. Bu videoda sizlere Android telefonumuza PAROLAPARA uygulaması nasıl yüklenir göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Öncelikle telefonumuza Play Store ya da App Store hangisini kullanıyorsak ona tıklıyoruz. Arama kısmına parola yazdığımız zaman hemen bakın en üstte PAROLAPARA diye çıkıyor arkadaşlar. İkinci sırada PAROLAPARA yükle diyor. Yükleye tıklıyoruz. İşlem bir 10-15 saniye sürecek arkadaşlar. Yükleme işlemi tamamlandığında hemen yan kısımda iptal yazan yerde aç butonu açılacak ve oraya basacağız. Yükleme tamamlandı. Aç butonuna tıklıyoruz. İzin ver diyoruz. Bildirim göndermesine isterseniz tabi vermeyebilirsiniz de. Burada eğer hesabınız varsa giriş yapa tıklıyoruz. Hesabınız yoksa hesap oluştura tıklıyoruz. Telefon numaramızı buraya yazıp hesabımızı oluşturuyoruz arkadaşlar. Başına sıfır koymuyormuşuz. Tamam diyoruz. Devam et diyoruz. Telefonuma gelen şifreyi giriyoruz. Mail adresimiz yazdıktan sonra devam et dediğimiz anda PAROLAPARA uygulamasına üye olmuş oluyoruz arkadaşlar. Bu videoda sizlere PAROLAPARA telefonumuza nasıl yüklenir, nasıl kullanılır, nasıl hesap açılır göstermeyi ve anlatmaya çalıştım. Nasıl kaldırıldığını da göstereyim. PAROLAPARA uygulamasının üzerine basılı tutuyoruz. Kaldır diyoruz. Tamam dediğimizde yükleme de kaldırılıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.